Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size formalarımı tanıtacağım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane forma varmış. Çok da yok ya. Neyse, hemen tanıtmaya başlayayım. Arkadaşlar, burada Barcelona forması var. Ee, işte yazıyor bir şeyler. Arkasında Messi yazıyor on. Bu böyle güzel bir forma aslında, çok güzel. Yeni aslında ama gerçek değil. Ama olsun, ama çok güzel arkadaşlar. Gerçek. Şu da arkadaşlar benim Galatasaray formam bu yıl. Çok kötü giden bir Galatasaray. Yani çok bittik de. Ha, bir şey demiyorum. Hmm. Burada da bir Inter forması var. Arkadaşlar Lautaro Martinez yazıyor. on. Gerçek güzel bir forma. Yani evet. O arkadan bir şey gördünüz değil mi? Arkadaşlar burada da güzel bir Borussia Dortmund forması var. Çok güzel. Arkasında Reus yazıyor. on bir çok iyi Reus, Reus. Yani Haaland almadım, Reus aldım. Arkadaşlar burada da Neymar forması var. Hmm, Paris Saint Germain'in iki bin yirmi forması işte. Arkasında on Neymar yazıyor. Bu da güzel gerçek bir forma. Eski bir forma ama. Bu da Real Madrid forması arkadaşlar. Şunun arkasından görmüşsünüzdür. Benzema yazıyor. Hemen göstereyim. Burada da işte Benzema yazıyor. Vallahi arkadaşlar çok güzel bir forma ya. Ben beğendim. Bir, bir tane de eski Galatasaray formam var. Bir de eski Dortmund'un forması var. İşte arkadaşlar formalarım bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Bye. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Yaz tatiline girdik. Daha çok video gelecek. Bu video hiç izlenmeyecek. Ama bir video çok izlenecek.